İsrail Başbakan Benyamin Netanyahu'nun 2012'de ortaya attığı İran bir yıl içinde nükleer bomba üretebilecek iddiasının Mossad'ın raporlarıyla çelişmesini tartışıyor. The Guardian gazetesiyle El Cezire televizyonu ise kendilerine sızdırılan istihbarat belgelerine göre Mossad, Netanyahu'nun konuşmasından birkaç hafta sonra İran'ın böyle bir silah üretebilecek kapasitede nükleer etkinlik içinde olmadığını bildiren bir rapor hazırladığını duyurmuştu.
There is nothing to suggest in the document that there was a wedge between what the Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu said and the intelligence community estimate.
Ancak İsrailli güvenlik ve istihbarat uzmanı Yossi Melman, Mossad ile Netanyahu'nun ters düşmediğini iddia ediyor.
There is a difference in the interpretation, in the ramifications of the details and the facts and the progress of Iranian nuclear program.
Melman, İran'ın nükleer programı ile ilgili iki tarafın sadece yorum farkının bulunduğunu kaydederken, El Cezire'nin haberi yanlış yorumladığını söylüyor.
And therefore, I think the impression that Al Jazeera tried to create that there was a wedge was completely wrong.
Bu iddiaların İsrail'de 17 Mart'ta yapılacak genel seçimler öncesi ortaya atılması Netanyahu'nun elini zora sokmuş durumda. Diğer yandan bu haber İran'da da geniş yankı buldu.
صلح با آمریکا یعنی یک صلح برابر.
Amerika ile barış yapılmasını diliyorum.
البته میگم به ضرر اسرائیل، به ضرر عربستان، به ضرر اونایی که داعش به وجود آورد.
İsrail'e, Suudi Arabistan'a ve IŞİD'i yaratan her kimse onlara karşın biz birlikte barış ilan etmeliyiz.
به نظر من اینه، ما باید صلح بکنیم.
Bu haber İran basınında İsrail'in bir numaralı düşman olduğu şeklinde yorumlandı. Netanyahu 3 Mart'ta Amerikan Kongresi'nde İran'ın nükleer programını içeren bir konuşma yapacak.